Beyza burada parkuru yapacak. Bekle bir dakika, parkuru gösterelim. Böyle bir parkur. Dur ben ön tarafa geçeyim, seni çekeyim. Bekle Beyza. Evet arkadaşlar, başladı parkur. Bakalım. Orayın içinden atlayacağım böyle halkalardan hızlı hızlı karşı. İnerek inerek kızım, inerek. Öyle parkur bu. Evet. Survivor Beyza. Evet arkadaşlar, takılı kaldı Beyza. Hadi gel Beyza. Öbürüne geç. Yürüyerek Beyza Gül. Hadi Beyza. Hadi Beyza. Evet, Beyza Gül burada arkadaşlar. Dur ben öne geçeyim hemen. Koşalım koşalım. Beyza evet gel. Şuradan atlayacaksın. Evet, Beyza'yı görüyor musunuz arkadaşlar? İkra Beyza parkur yapıyor. Parkur bak. Evet, Beyza kazandı. Sıra İkra'ya bakalım arkadaşlar. İkra bakalım parkur. İkra gel parkuru yap, parkuru yap gel. Beyza öğret İkra'ya. Bak böyle parkur. Evet Beyza hadi. Onu çekme çekme. Atla kızım. Bir daha yap Beyza. Öyle şeyler yapma Beyza Gül. Beni duyuyor mu? Düzgün yap. Duyuyor mu? Evet, İkra da yapıyor arkadaşlar. İkra burada. İkra içeriden geç hadi. Hadi İkra Nur hadi. Sıra öbüründe. Evet, İkra Nur en sonuncuya geldi arkadaşlar. Evet, ben onları şimdi çekiyorum. Bekle. Ora değil. Ora değil Beyza. Bak ora tehlikeli. Seni göstermiyorum tehlikeli şeyler. Evet, İkranur'u çekiyorum arkadaşlar. İkranur yukarıya çıkacak. Tırman oradan İkranur. Oraya tırman, yukarıya çık. Kayıyorsun. Beyza kaydı. Sıra İkra'da. İkranur kay hadi kızım. Buradan, hayır oradan değil kızım. Alttan geçiyor. Ha öyle alttan egil geç hadi kay bakalım. Parkuru tamamladı ve İkra. Evet, şimdi öbür parkura gidelim. Gel öbür parkura gidelim. Gel buraya. Arkadaşlara bay bay yap, öbür parkura gidelim.